Lan çık lan.
Vur.
İşte bu.
Remzi abi orada patlar.
Aç.
Bunu al. Aşağısı bende.
Ya yap.
Onu yapma.
Arda vur.
Lan önüme.
Al. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yılın son gününü dev bir şekilde kapatalım dedim ve hayatımda tanıdığım bütün PES oynayanları topladım. Hatta dünyada bir ilk yaparak 5 facecam'li maça geldik. Siz de hoş geldiniz. Kimler var kimler? Efsane. Hepsinizin tanıdığı isimler var. Tolga var, Hamit var, Arda var, Berke var. Tanımadığınız, çok tanıyacağınız ileride Batu var yeni üyelerimizden. Hepsini de facecam karşınızda tek tek konuşmaksak. Tolga hoş geldin la.
Hoş buldum abi.
Tolgacım yeni yıla mesajın nedir?
Eskisi gibi olmasın.
Aga be, Hamit yeni yıl mesajını söyle kanki.
Abi depremsiz, sağlıklı bir yıl geçsin olsun yeter.
Amin. Amin.
Peki Ardacım yeni yıl mesajı alalım senden de.
Bol yemekli yıl olsun.
Kimi düşünse o, kime baksa o, kime dokunsa o.
<laughs> Ay, Berke kral.
Yeni yılda yine en iyisi olun.
Aga be. Batu yeni yıl mesajı yapıştır sen de.
Abi şu 5 yıldır çok kötü geçiyor. Artık güzel geçsin istiyorum ya.
Batu kaç yaşındasın?
Vallahi 17 abi.
Teşekkür ederim. Sünnetten sonrası kötü geçmiş.
Yılbaşı zaten gavurun icadı.
<laughs> Arkadaşlar ben de şöyle söyleyeyim. Yeni yılınız PES 21 tiki takası gibi geçsin. İnşallah güzel olur. İnşallah herkes hayalindekine hayırlısıysa eğer kavuşur, alır. Herkes sevdiğine kavuşsun. Amin. Şimdi kral. Asıl o kimse de amin demedi. Sizin sevdiğiniz yok mu lan?
Abi.
Amin.
Amin.
Hani benim gözüm kızardı oğlum ya. Dur.
Hocam. Hocam. Bugünkü yapacağımız maçta şu 3'e 3 maç yapıyoruz. Tolga ile biz birer lider olarak az sonra aldım verdimle kadro kuracağız ve kaybeden takımdan herkes birer tane epic silecek. Tolga kardeşim olay basit. Bir sayı göstereceğim, tek mi çift mi onu bilirsen eğer sen başlıyorsun. Ben bilirsem ben başlıyorum. Okey?
Sen nasıl bileceksin?
Daha doğrusu sen bilemezsen ha. <laughs> Sayıyı gösteriyorum. Tek mi çift mi olduğuna sen karar ver. Hemen gösterdim.
Tek.
Ay.
Doğru mu lan?
Tekmiş. Başla lan. Başla.
Hamit abi aldım.
Aslanım benim.
Berke.
Arda.
Ve ben de Batu. Güzel.
Allah Allah.
<laughs> Son tercihte biraz yoruldum. Kardeşim bizim takım daha iyi oldu. Tamam.
Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya.
Helal kazandır.
Evet. Berke ile Batu'yu yanıma gelsin. Hamit'le Arda oraya geçsin. Hemen maçımıza geçelim. Oynat bakalım. Evet hocam geldik maçımıza. Ulan bu sol açık kim? Stoichkov'u kim aldı?
Beyler bizim takım böyle girelim.
Gelmiş bir yerden.
<laughs> Gelmiş böyle.
<laughs> Hocam bizim santrfor eksiğimiz artık yok kardeşim. Bu bir. Berkeciğim, Batucuğum kimleri alalım?
Ronaldo geldi gibi.
Bunlar kim anasını satayım?
Arda'dan öyle bir oyuncular verdi ki vermesi de olurdu.
Aga mükemmel
Abi
Ben bir şey
oyuncular ya.
sol Costa Curta var ya.
gördüm orada.
Kimin oğlum bu ya?
<laughs> Bir yerden gelmiş o da.
<laughs>
Beyler.
Oğlum Arda'nın takım yok ya bu ne?
Berke. <laughs> Ne güzel kadrolar kurmuşsun.
Oğlum var ya Messi'm var.
Bu Stoichkov oynuyor mu lan?
Arnold'um var.
Sol ayak fırsatçı golcü.
Hayır.
Adamların kolektif gücü 3134, bizimki 3100'ü geçememiş daha.
Hamit abi bir yere koysana.
Ağlama lan ağlama.
Ağlama lan.
Güzel. Böyle güzel. Bellingham burada oynasın. Gullit'in yerine Griezmann mı Gullit midir?
Gullit.
Tamam.
Gullit abi.
Griezmann.
Tamam.
Haydi bakalım.
Rakibi katlıyor bakalım. 4-1-4. Sağ kanatta kim lan?
Abi sağ kanattaki Sakai.
Abi Arda'dan vermeyince biz de diğer opsiyonları geliştirdik.
Evet garip oyuncular. Sol bek de güzel. Sağ kanat da güzel. Hocam Arda iddialı mıyız lan?
Abi yeneceğimiz için sıkıntı yok.
Bak şunu unutmayın. Bir maçta kim böyle konuşursa yenilir. Haberiniz olsun.
Tamam ben varım, yeneceğiz o yüzden.
Tamam. Opsiyonel.
<laughs> Hocam biz iddialıyız. Batu, senle ilk defa takım arkadaşıyız, doğru mu?
Efendim abi. Doğru abi.
İlk ve son.
Batı ama o ne lan? Batu'nun ekipteki ilk günü belki son günü. Bilemeyeceğiz. Ben ekip arkadaşlarım üzerinde asla baskı kurmam. Batu'nun facecam'i yok diye de kimse burada çocuğu fakir diye linçlemesin. Fakir olabilir, acından ölmüş olabilir. Ama burada kimse bunu demeye hakkı yok. Fakir aman Batu, seni ben korudum.
Böyle fakir.
Aç sen işledin ama <laughs> neyse.
Fakir edebiyatı.
50 kere fakir diyerek.
Bak fakir.
Remzi kaç.
Berke biz hallederiz Berke, rahat bak.
Abi birbirimiz zaten.
Beyler.
Çok güzel.
Hadi beyler. Arda açma stoperi kardeşim.
Oğlum o offside'da
Sen neredesin?
Aynen
lan.
Offside, offside.
aga.
Tamam.
Mükemmel pas.
Güzel başladık.
Ama Batu'nun profesyonellik koşmadı offside'daki topa.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Arda şu an şut vurmuştu. <laughs>
Zaman kaybı yaşattırdı bize. İndir abi.
Bastırın.
Al indirdim.
Hadi.
Bak Berke çok hırslı, havadaki topa bastırmamızı istiyor.
Aldı.
Berke abi bize şeyle kirli.
Ne diyor lan bu?
Al abi yolladım sana.
Onun sebebi neydi ki?
İndirdim. Aşağı.
Tamam.
Tamam.
Böyle oynadım.
Yukarı.
Aferin, bastırın çocuklar.
Hadi Ahmet abi. Oo.
Yatırdım. Ay kanat kanat lan oğlum kanat lan.
Abi aldım.
Aferin.
Hayır.
Tamam, bir şey olmaz.
Bir ortaya.
Orta bende, orta bende.
Ronaldo bende.
Al onu at.
Ay abi bu
Lan lan kaleci açıldı ha.
Bu.
gol be.
Haydi bakalım.
İndirdim.
Cambiaso vurdum. Arda sakin.
Nereye attım? Araya attım.
Evet, bir şey bir şey bir şey bir şey yok.
Aha.
Berkaycı.
Lan kaleci açmış.
Bir şey olmaz.
Böyle böyle.
Benle oynuyorsan kalecinin çıkmasına alışacaksın.
Beyler. Evet evet.
Gidiyorum.
Hayır.
Gel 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 Mes.
Arda aşağı tut. Aşağı tut.
Arda bas bas Arda bas.
Aferin lan, aferin.
Kaldırdı vur abi.
Vur abi.
Hayır.
Abi yerden oynasan önüm bomboştu. Tamam.
Lan oğlum pas attım
Tamam.
Lan bir
ya.
Eyvah eyvah.
Tolga lan.
Tolga aşağıya atsaydım var ya.
Tamam tamam. Evet evet. Neyse aldım aldım.
Aldım.
Abi Guardiola yavaşmış.
Hadi dudak uçuklatan.
Bende o bende.
Ya ne yaptın hadi.
Hop. Oy.
Oy!
Akai.
Ya kim ya?
Aga asisti gördün mü? Asisti gördün mü?
Evet evet. Arda.
Batu niye konuşmuyorsun?
Abi ne diyeyim ya?
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum.
Oğlum Arda yapıyorsun lan bu asist.
Berke.
Efendim abi.
Halledeceğiz kardeşim.
Abi dönüyoruz, iyiyiz bunlar. Sevinsin biraz.
Aynen. En iyisi aynen.
Easy peasy.
Hadi.
Tamam tamam.
Tamam oynadım.
Aldık.
Oynadı.
Aldım.
Ah be.
Ara geçmez oğlum.
Lan
Lan çık lan.
Vur.
İşte bu.
Vur abi.
Bu.
Beyler.
Bu.
Evet konuşuyor.
Önüme geçti bir tane salak orada.
Öyle ağlamak yok, ağlamak yok.
Tamam oğlum hadi devam.
Tolga ne oldu lan?
Abi yersen yer.
Oğlum yakası kalkık Burak gibi Gullit var lan karşınızda. Hayırdır? Batu gole sevin bari gole.
2012-2013 sezonundaki ilk golü.
Tamam kaçtım Berke Messi'yle.
Aldım.
Çok güzel, çok güzel. Lan nereye attın?
Arda
Batu.
Arda
Çok güzelsin Berke.
Ya.
Helal. Ha tamam.
Hadi Arda.
Bir daha
Ya Arda.
Tamam oyna sakince.
Şöyle sakin.
Oynadım.
Aldım, hatalardı.
Ben de oynadım.
Sakin.
Oyna oyna çok güzel.
Beyler tutun ortayı.
Remzi abi orta açar.
Lan Remzi abi yapamaz.
Ah be.
Şu pozisyonda 15 seçenek varsa Remzi abi vuracak.
Tamam,
Bunu unutmayın.
<laughs> Remzi abi ya vurur ya orta açar.
Arda da vurdurur. Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar.
Şükür ederim Rabbime, silahım var bile, sıkarım kalbine. Yaz yine yeni beste.
Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oyna ileri sakince.
Ben de. Dur. Aha geçti beyler.
Oynadım, oynadım. Aşağı boş, Ronaldo boş. Aç, aç.
Açtım.
İşte bu, vur.
Sakin abi.
Şut iptali.
Remzi abi orada patlar.
Aç.
Ronaldo.
Oy!
Oğlum böyle.
Berke şov yapıyoruz lan.
Ya vallahi oynuyoruz ha.
Tolga dizilişte iş hemen Tolga.
Bunlar ne yapıyor lan? Bir lan siz boşsunuz lan. Hikayeler.
Üçü de beş para etmez.
Abi şunları bir yedi yollayak gönderek ya.
Vallahi.
Golünüz nasıl abi?
Berke bunun video sonrası da var.
Erkek gibi.
Bekle sen.
Beni tehdit eden kimse çok yaşamadı.
Hadi beyler. Oğlum şu Ronaldo topu indiriyor kimse.
Şöyle yukarı.
Yapar.
Aha.
Nereye attın abi?
Lan bir şey yok, yapamazlar.
Arda. Hadi oğlum.
Aşağısı bende.
Ya yapma kanka.
Önüne geçtim.
Yapma ya.
Bir şey yok, bir şey yok.
Abi bitmedi lan.
Vur.
Lan.
Bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum
Oğlum bak bunlar momentumla bile atamıyorlar. Bunlar bir hiç.
Momentum değil, Arda patlattı.
890, 814. Batu neler anlatmak istersin?
Abi ben bir şey demiyorum, yorum ya.
Oğlum sizin takım da rezil olmuş ya.
Böyle rezillik, böyle kepazelik daha görmedim.
Abi tabi de patladı bak.
Çok güzel.
Lan.
Hoca faul.
Hoca gol.
O sektirerek
Hiçbir şey yok, devam.
Aha.
Oğlum hadi lan.
Yapma.
At aşağı.
Ronaldo. Yukarı.
Yukarı Aşağı.
Tamam. Çok güzelsin. Oyna Batu.
Lan
Batu yapma onu. Orada onu yapma.
Abi ya.
Arda vur.
Batu orada onu yapma.
Bravo team. Bravo.
Sinan Engin deminden beri çok gergin ya.
Aldın kafanı.
Bu ne biçim?
Haydi çocuklar haydi haydi haydi.
Çok iyi pastı bu arada.
Çıktım.
Attım bu arada attım.
Gördüm gördüm kardeşim, sıkıntı yok.
Al abi.
Beyler geliyorlar. beyler.
Tamam sen de aşağı boş. Vur.
Aldım aldım sonunda aldım. Çıkın lan önümden.
Al.
Kaleci be. Kaleci be.
Nasıl kurtardın onu?
Böyle bir şey ya.
Alacağım mı?
Oğlum direkt bak izle izle.
Adam iki
Sol aşağı köşeye vurdum direkt. Sağ aşağı bak. Oha.
Ya.
Oğlum Maldini'yle uçtum var ya araya.
Batu az daha seri. Sıkıntı yok.
Batu gördüğün her topa vur garanti.
Geliyor orta.
Hadi beyler. Ben de çık ya bu
Vur.
Bravo.
ortam.
Dışarıda onu niye açtın lan?
Aa, başladık, yine başladık ya.
İstemedim. Aldım.
Tamam oyna pas.
Lan.
Ya abi.
Nasıl?
Sen de.
Hadi abi.
Ne yapıyor Tolga?
Atla abi.
Ya.
Dik lan vur.
Abi.
Ne yapayım oğlum? Foden sol ayak.
Bot oğlum.
Oradan kaleye tutturamazsınız anasını satayım. Ne yapayım?
Tolga sen niye orada şey
Kanka,
Abi keşke plase vursaydın ya.
Plase vurdum zaten.
Abi o nasıl plase?
Ne oldu? Savunacağım bir şey kalmadı.
Tolga Bey değişiklik Tolga Bey.
Yaptım. Ben hani Remzi Kamalak bot mu değil mi diye önüne attım.
Baba bizi kurtar.
Atamadı. Benlik bir şey değil.
Ay ay. Bunu. Bu adam burada oynar mı? Rui Costa falan diyor ya. <laughs> Arkadaşlar kurtarıcımız Tadic.
Haydi takım.
Hadi çay bak mükemmel bu arada.
Tamam. Tadic almış. Saçma sapan oyuncular almış arkadaş.
Az önce borusu öten Berke tuttu ya.
İndir.
Yat aşağı.
Gel şimdi geleceğiz geleceğiz.
Attım.
Geliyoruz.
Bir daha bir daha.
Patladı patladı.
Tamam sıkıntı yok.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Yat aşağı Berke. Yat lan.
Abi.
At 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 at.
Ya.
Yat lan Berke.
Beyler hadi. Arda. Aga sakin.
Tamam oyna.
Tamam oyna.
Yolladım.
Ne oynadın o topu verdik.
Aa.
Gel Berke.
Ah be güzel düşünce güzel düşünce haydi.
Kaçmıştım da geçmedi abi ya.
Sıkıntı yok. Batu oyun durunca konuşuyor. Aha! 3 cümle Batu ya.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin.
Aldık.
Aldınız.
Hayır.
Aşağı ver.
Hayır.
Kamyon.
Tuttum ben de ben de.
Bruno Bruno. Bruno.
Yok kanka. Açtın. Abi hadi be.
Artık aç.
Al oğlum at onu.
Aa,
Tamam bir şey yok.
İndirdim.
Ah be biraz indirirse.
Abi.
Beyler gördüm. Uf. Hamit abi aç.
Hocam öldüm lan.
Deniyor. Zoru deneme.
Pas attıktan sonra öldüm bir şey olmaz.
Lan ona ara pasına bastım.
Andella koş.
Tamam tamam. Abi az ileri ya az ileri az ileri az ileri.
Abi, kaçamadım ya.
Beni unuttun beni. Ben varım orada.
Aferin çok iyi.
Al.
Aha.
Lan.
Ben de. Bir daha oynasana bana. Bir daha.
Arkana.
Haydi.
Ya atma be oğlum, bir de arkana atacaktın ya.
Arda.
Tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok oyna.
O kalkmadı mı lan?
Ha kalktı kalktı geliyor.
Sakaya geliyor.
Tamam tamam ben de ben de.
Dur abi.
Yukarıdayım.
Hadi Hamit abi yedi.
Abi
Arda
Arda, Arda.
mecbur gitmem lazım.
Tadic.
Babanı seveyim.
Arda ne yaptın? Baba.
Aç ortayı.
Ben de.
Yolladım. Be.
Aşağı aşağı hızlı.
Oğlum.
Yukarı.
Tamam. Aldı Berke, aldı.
Bir şey yok.
Sakin oyna.
Arda da atlar o da.
Patladı.
Yapma Berke, yapma.
Hayır.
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 Aha.
At onu.
Ya Ahmet abi.
Aa.
Hayır.
Ferhat onu Ersin.
Abi ya. Abi ya.
Abi.
Siz niye top kaybı yapıyorsunuz? 2 gol yedi, ikisini de sattınız lan.
Kylian Mbappe.
Abi.
Remzi karşımda winner takım var.
Abi orada kale dedim sonra bir deneyeyim dedim.
Abi çabalıyorum. Defans yapıyorum.
Çabalayacağım.
Karşımda winner var.
<laughs>
Winner var, winner var.
Ya Berke sen yapmazsın oğlum lan.
Winner.
Hiç mi ben izlemeyeyim diyeceğim. Her videomu izledin.
Belki maaşım kesildi.
Her bir. Abi tam döneceğiz döneceğiz.
Evet.
Al şu, hadi bakayım dön.
Açma, açma. Gerek yok. Helal lan.
O.
Helal lan.
Bot
Lan!
Oha.
Berke. Bot Berke.
Al.
Önüne geçtim. Helal lan. Helal.
Abi geri çıkar.
Abi.
Lan ne gerek çıkar? Onu zor yaptık.
<laughs>
Sen boş kale atamadın, özür.
Remzi abi bunları çalışıyor musunuz üçünüz? Oy ya konma Hamit abi ya. Ulan Hamit abi.
Ya tamam abi.
Aha yine patates.
<laughs> Şu ikisini yaptınız ya. Abi yaptınız. <laughs>
Berke her laf soktuğunda bize pası veriyor. Allah razı olsun.
Ben mi verdim?
Eyvallah Berke, eyvallah.
Yok öyle Berke vermiyor. Batu Berke'ye veriyor. Berke öyle veriyor.
At onu. Zıpıtı.
Dönmedi be. Neyse yendik zaten beyler ondan sonra.
<laughs> Berke!
Aş
Beyler aşağı. Arda. Yavrum.
<laughs> Ya Batu <laughs> yaptınız.
At at.
Haydi arkadaşlar.
Ya Berke.
Haydi
Hadi.
Yukarı yukarı temiz
haydi baba.
Dönüyoruz.
Lan şu pasları atabilseniz.
Dönmez.
<laughs>
Aa.
ya yat Berke. Yat aşağı Berke.
Ya size yazıklar olsun takım
Abi bir şey yok, bir şey yok.
Oha.
ya.
Aa Hamit abi.
Vur.
Abi.
Berke!
Berke yat aşağı Berke.
Berke!
Mbappe.
Efendim abi.
Yaptığın hataların hiçbirini kesmiyorsunuz.
Mbappe.
Olarak izleyeceğim bu maçı.
Abi hata yapmadık ki fazla. Bir tane falan vardır max. O da şey yani.
Hiçbirini... Ha ben Berke dediğim her yer kalacak, tamam mı?
Tamam abi.
Remzi abi çocuk hata yapmadı bu arada.
<laughs>
Bize 3 asistle güzel oynadı.
<laughs>
Tebrik ederim.
Baba Mbappe.
Maçın adamı Berke.
Berkem ya. Laf sokar ama bizden olur. Anlamadık sanki. Bitti.
<laughs>
Oyarlar beni.
Abi Batu rezildi.
Şans abi.
Berke onlar rezildi ya.
Amigos.
Abi maç başında röşte vurdum ama.
Amigo Spor Kulübü. Hadi bakayım. Her maç bir videoda farklı isimle çık.
Hocam baktığımızda istatistiklerde hakkaniyeti gösteriyor.
Birinci benim.
Batu'nun eksi 78 pası göz doldu. <laughs> Siniri bozucu. Tolga, Hamit, Arda dalga geçebilirsiniz. Benim Allah cezam versin.
Geçeceğiz oğlum.
Nasıl koydu?
1700 uyarlar oğlum. Aa!
Hocam tamam fazla şey yapma ya tamam. Niye? Hocam.
Kedi kendininkini görmeden devamını anlat.
O öyle bir şey değil la.
He tamam o zaman sen böyle.
Elinkini görmeyen kendininkini baston zannedermiş.
Ha, aynen ondan. Ona göre.
Berke maçı yorumlar mısın hakkaniyetli bir şekilde?
Abi biz çok iyi oynadık. Bunlar şansı bala falan attı. Bireysel hatalardan dolayı.
Peki o şanslar nasıl doğdu?
Bireysel hata böyle insan bazen hata yapabilir.
Mesela kimlerin birisi hatası?
Berke Benger.
Ya sen biraz hatalı pas attın bazen.
Ben bir tane hata pas attım, o da gol olmadı.
İşte bir de 3 gol falan kaçırdın abi.
<laughs>
Ağır konuşuyor. Biz çıkalım istiyorsanız.
Batu,
Ben gidiyorum abi.
Efendim abi.
maçı yorumlar mısın?
Abi videoya ilk gelişimdi galiba son oldu.
<laughs> Evet. Hayır, yenilmemiz için son olmadı. Ben bu kadar konuşmayan bir adamla video çekemem.
Doğrudur abi.
Yani 3 cümle kuruyor, 3 cümle şey top çıkıyor ya abi çıktı ya.
İşte
<laughs> Bu yani böyle cümle mi olur oğlum? Rakip takımı tebrik ediyorum.
Eyvallah kardeşim.
Abi.
Eyvallah abi senin.
Eyvallah eyvallah.
Berke'yi de tebrik ediyorum, rakip takımdan sayılır.
<laughs> Dört.
Eyvallah eyvallah.
Berke sırf şu videodan sonra bunlarla Valorant oynamak için maçı yenilmediyse <laughs> ben de
Beyler anlaştığınız gibi. Anlaştığınız gibi.
hiçbir şey bilmiyorum. Haberiniz olsun, bir şey demek istemiyorum. Ben oyuncumu burada gözünüz önünde sileyim. Batu da oyuncu silebilir.
Batu
sileyim abi.
Benim
attı abi sizin yerinize de siz.
Batu benim de silsene.
Abi Berke 5 tane falan silmesi lazım yani.
Hemen sileyim.
Ya da dur, Berke yenen takımdan Berke silmeyecek.
Lan yeni saçtım ya. Doğru doğru.
<laughs>
<laughs>
Oğlum unutmayın öyle ufak detayları.
Owen hoşça kal. Seni sildiren bir editör oldu. Haberin olsun. Berke herkesin kanalını koy kardeşim.
Koydum.
Ben fark ettim, koydum bu maçı. <laughs>
İyi koydum ha.
Yenilen takımın en iyi, maçın en iyi ikinci oyuncusu olarak oyuncumu sildim. Maçı kahraman Tolga'yı tebrik ediyoruz özel olarak.
Birinci ben mi?
Yani, eyvallah.
Ne?
Benim lan 1749 ne?
<laughs> Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bu çocuklara da abone olmayı unutmayın.
Oğlum.
Kendinize çok dikkat edin, hoşçakalın.